Sevgili yarışseverler, 3 Ekim Pazartesi günü Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda gerçekleşecek 8 koşulu yarış programında start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri geliyor ekranlarınıza. 3 numaralı Balkan Ağası 1 Ekim günü Şenol Karaman'la Bursa'da çalıştı. 856,5, son 400'ü 28,2 oldu. 4 numaralı Kapaklı Can Mehmet Şah Yeşilbudak İdaresi'nde 1 Ekim günü Bursa'da 856,5, 427,9 olan yarış galobunu gerçekleştirip pazartesi günü Kocaeli'de start alacağı yarış öncesi son çalışmasını tamamladı. 5 numaralı Roman Olur İbrahim Baguç'la 1 Ekim günü Bursa'da sabahın erken saatlerinde 857,4, 428,6'lık bir dereceyle idman pistinden ayrıldı. 6 numaralı Çetin Su'da Bursa'da 1 Ekim günü Doğukan Karanfil'le sabahın erken saatlerinde yapmış olduğu 857, 428,2'lik yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. 7 numaralı Sarraf Şah 1 Ekim günü Adem Ceylan'la çalıştı. Bu safkanın 1000'i 11,5, son 400'ü ise 27,7 oldu. 9 numaralı Boğaz Kesen 1 Ekim günü Davut Sav İdaresi'nde pazartesi günü start alacağı yarış öncesi son çalışmasında 641,5, 427,6'lık bir dereceyle pistten ayrıldı. 2 numaralı Oğlum Ayaz İzmir'de 1 Ekim günü sabahın erken saatlerinde Mehmet Göksu ile yapmış olduğu 1000'i 1.2, 425 olan uzun yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. 3 numaralı Hefe'de Hefes Onur Fidan'la 1 Ekim günü Ankara'da sabahın erken saatlerinde yapmış olduğu 851.4, 425.3'lük yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. 4 numaralı Doruk Bayram Şanlı ile 1 Ekim günü 638, 424.6'lık yarış galobunu tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. 5 numaralı Red Candy önde, arkada ise Queen of Rap var. 1 Ekim günü Bursa'da Şenol Karaman'la Red Candy'nin 850.6, son 400'ü 25.2 oldu. Bu koşuda son olarak görüntülerimize 6 numaralı Father Ferit geliyor. 1 Ekim günü Ahmet Karahan idaresinde 640-426 olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı Father Ferit.
1 numaralı Brent Wright Hakan Berkaya ile 1 Ekim günü Bursa'da sabahın erken saatlerinde yapmış olduğu 850.8, 400'ü 24.4 olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. Dışta önde olan 2 numaralı Dev Yiğit, içte arkada kalansa Mount Billard'tı. İzmir'de 1 Ekim günü Rahmi Can Polat'la Dev Yiğit'in 636.7, son 400'ü 24 oldu. 3 numaralı Good Child 1 Ekim günü Galip Kılıç idaresinde 637, 424 olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. Dışta 4 numaralı Heaven's Gate, içte ise White Danger var. 30 Eylül günü Uğur Aydilek'te Bursa'da sabahın erken saatlerinde çalışan dıştaki 4 numaralı Heaven's Gate'in 637.2, son 400'ü 24 oldu. 5 numaralı Prince Hello ekranlarımıza geliyor. 1 Ekim günü Erdal Baysal'la Bursa'da çalıştı. 800'ü 49.8, 400'ü 24.9 oldu. İçte arkada kalan Kır Safkan 6 numaralı Secret Conqueror, dışta önde olan Tulpa Kızlı Murat Tekpetek'le 1 Ekim günü Bursa'da 1004.8, 400'ü 25.4 oldu. 7 numaralı Şah Demirkır ekranlarımıza geliyor. Okan Gökçe ile 1 Ekim günü Bursa'da çalıştı bu safkan. 852.7, son 400'ü 25 oldu.
8 numaralı Uygar Bey ekranlarınıza geliyor. Öndeydi Uygar Bey. Arkada ise Ege Mete var. 30 Eylül'de Özal Gökçe ile Bursa'da çalıştı. Özal Gökçe idaresinde 849,5, 424.3 oldu. 6 numaralı Clear Sally ekranlarımıza geliyor. Clear Sally'nin Ferhat İssel'le 1 Ekim günü yapmış olduğu 637.4, son 424 olan yarış galobunu izliyorsunuz. 10 numaralı Lady Aurelia 30 Eylül'de Burak Akça ile çalıştı. Kocaeli'de 853-426 olan yarış galobuyla da son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. 11 numaralı Tulpar Kız ekranlarımıza geliyor. Öndeydi. Arkada Koran'ın var. 25 Eylül'de Furkan İmre Bursa'da çalıştı. 1005.8, 425.2 oldu. 11 numaralı Tulpar Kız'ın önde olan safkandı Tulpar Kız. 1 numaralı Six Life ekranlarımıza geliyor. 1 Ekim günü Gürsu Örs İdaresi'nde Bursa'da çalışan bu safkanın 800'ü 51.5, 424.8 oldu 1 numaralı Six Life'ın. 2 numaralı Fortunello Zülfikar Karabulut'la 1 Ekim günü Bursa'da çalıştı. Sabahın erken saatlerinde yapmış olduğu 638.4, 425.4 olan yarış galobunu izliyorsunuz. 7 numaralı Robin Empire 1 Ekim günü Mehmet Demir'le İstanbul'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın 639.3, son 400'ü 25.8 oldu.
9 numaralı Dark Lord Mehmet Ali Koçaslan idaresinde 2 Ekim Pazar günü iç pistte İstanbul'da çalıştı. 424 son 200'ü 11.7'lik kısa düzlük sprinti ile geliyor ekranlarınıza. 10 numaralı Arslan Şahin'i Turgay Çekici ile 30 Eylül günü Kocaeli'de yapmış olduğu 1000'i 3.6 426 olan yarış galobuyla pazartesi günü start alacağı yarış öncesi son çalışmasını tamamladı. 2 numaralı İncirli İncisi 29 Eylül günü Bursa'da Yunus Emre Yüksel idaresinde yapmış olduğu 638.2 424.5 olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. 5 numaralı Başar Hatun Burak Akçay idaresinde 1 Ekim günü 640 426 olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. 7 numaralı Princess Naz 11 Ekim günü Yunus Emre Yüksel'le Bursa'da sabahın erken saatlerinde çalıştı. 850.2 son 400'ü 24.9 oldu. 8 numaralı Kandıra Güzeli Uğur Aydilek'le 1 Ekim tarihinde Bursa'da çalıştı. 636 son 400'ü 23.7 oldu. 10 numaralı Jipka ekranlarımıza geliyor. Arkadaydı, önde Baba İlhami var. Kocaeli'de 1 Ekim günü Necdet Altın'la 639.8 426 oldu arkada kalan 10 numaralı Jipka'nın. 2 numaralı April One içte dışta Junior Çınar vardı. İzmir'de 29 Eylül günü Murat Durmuş idaresinde April One'ın 1004 son 400'ü 24 oldu. 3 numaralı Gürsoyhan Halil İbrahim Akçay idaresinde 30 Eylül günü Ankara'da çalıştı. Bu safkanın 800'ü 49.5 son 400'ü 24.5 oldu. 5 numaralı Gökhan Babam Tuncay Bulamay'la 1 Ekim günü Ankara'da 637.6 423.8 olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. İçte önde olan 6 numaralı Kara Akrep, dışta arkada kalansa Fair Makdo'ydu. 30 Eylül günü Ahmet Arif Entürk idaresinde 637.6 424.6 oldu. Bursa'da son çalışmasını tamamladı içte ve önde olan Kara Akrep. 8 numaralı King Serkan Aykut Kılıç'la 1 Ekim günü Ankara'da 425.5 olan kısa düzlük sprinti ile son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı.
Önde olan 1 numaralı Anka Ateşi, arkada ise Çeltika var. Erdi Gökçe ile 1 Ekim günü İzmir'de 1010.5 428.7 oldu. 1 numaralı Anka Ateşi'nin önde olan safkandı. 3 numaralı Sultan Yelse Mehmet Kaya ile 1 Ekim günü iç pistte İstanbul'da çalıştı. Aprantisi Mehmet Kaya idaresinde Sultan Yel'in 640.7, son 400'ü ise 26.7 oldu. 6 numaralı Güçalp önde, dışta ise Çamönü Hatun'u vardı. İçte olan 6 numaralı Güçalp'ti. 856 428 oldu. 29 Eylül'de Murat Durmuş'la İzmir'de çalıştı Güçalp. 7 numaralı Haşmetlim ekranlarımıza geliyor. 1 Ekim günü Bahattin Akbulut'la İstanbul'da iç pistte çalışan bu safkanın 427.3 olan kısa düzlük sprinti geliyor ekranlarınıza. 8 numaralı Mahirini dışta, içte ise Hanım Sultan vardı. 1 Ekim günü Yunus Emre Yüksel'le Bursa'da çalışan Mahirini'nin 642.3 428 oldu. 1 numaralı Özgena Aykut Kılıç'la 1 Ekim günü Ankara'da 600'ü 41.2 427 olan yarış galobunu gerçekleştirip idman pistinden ayrıldı. 2 numaralı Son Parıltı Gökay Kaba Palamut idaresinde 29 Eylül günü İzmir'de sabahın erken saatlerinde 1000 metrelik uzun bir galop yaptı. Son Parıltı'nın 1009.6 427.6 oldu. 3 numaralı Deniz Köpüğü 1 Ekim günü Murat Tekpetek idaresinde Bursa'da çalıştı. 857 son 428 oldu 3 numaralı Deniz Köpüğü'nün. 4 numaralı Ortaylı 1 Ekim günü Atilla Soylu ile Bursa'da sabahın erken saatlerinde gerçekleştirdiği 856 427 olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. 10 numaralı Baba İlhami öndeki kır safkanda, arkada Jipka var. 1 Ekim günü Okan Akel'le Baba İlhami'nin 1000'i 12.4, 400'ü 27.4 oldu. 11 numaralı Mahperver Kız ekranlarımıza geliyor. 25 Eylül günü Yunus Emre Yüksel'le Bursa'da 1200'ü 1.27, 1000'i 11.5, son 400'ü 28 oldu. İçte 12 numaralı Buğulu Göz, dışta Ozan'ın oğlu var. 1 Ekim günü Burak Akçay'la 1000'i 11.6, 400'ü 29 oldu. İçte olan 12 numaralı Buğulu Göz'ün. 13 numaralı Erişen Bey Adem Ceylan'la 1 Ekim günü 1000'i 16, 431.6'lık uzun yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı.
Dışta 14 numaralı Ozan'ın oğlu, içte bu koşuda start alan 12 numaralı Buğulu Göz var değerli izleyenler. Her iki safkanın da binleri 11.6, 400'leri 29 oldu. Ozan'ın oğlu 1 Ekim günü Fırat Arslan'la çalıştı. Sevgili yarışseverler, Kocaeli İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşçakalın.